Arkadaşlar merhaba. Bu seferki videomuzda konu başlığı olarak kurtlar ve kuzular seçtik. Kurtlar kim, kuzular kim? Bu videoyu bu büyük olasılıkla kurtlar izlemeyecekler. Çünkü sıfırdan hobiye başlayan insanlar için biraz bilgi vermek istiyorum. Kral, kral, kral rol çalıyor şu an. Evet, kaçtı. Şimdi dikkat etmemiz gereken cihaz seçimi yaparken önceliklerimiz var. Bunlar neler? Rüzgar direnci, mesafe ve kullanım alanında takip özellikleri vesaire. Biz hangi cihazı tercih etmeliyiz? Sıfırdan hobiye başlıyoruz. Hangi e, drone'umuz olmalı? Marka olarak zaten kendini ciddi anlamda ispatlamış olan D J I markasının modelleri var. En alttan en üste doğru sıralayayım. Bu görmüş olduğunuz Tello. Bu görmüş olduğunuz Spark. Şurada görmüş olduğunuz Mini. Burada görmüş olduğunuz Air. Şurada görmüş olduğunuz Pro. Ve şurada görmüş olduğunuz Air iki ve şöyle görmüş olduğunuzda Mavic iki. Neden böyle anlatıyorum? Bu modeller tamamen kullanımla alakalı. Size e, hitap edecek diyeyim, daha iyi olur. Bu cihaz seçimlerinde size faydalı olacak bilgiler vereyim. Tello çok kısa mesafelerde, genelde kapalı mekanlarda, rüzgar vesaire olmayan yerlerde kullanım için, özellikle on sekiz yaş altı için çok güzel bir cihaz. E, mesafe olarak çok kısadır. otuz metre, elli metre. Bazen görüyoruz yüz iki yüz metre giden arkadaşlar ama sıfır rüzgar olması lazım. Çünkü rüzgarda gerçekten sürüklenecek bir alet ve G P S yok. Yani giderse yakalama şansınız da biraz zor. Kendiniz kontrol etmeniz lazım. Spark. Spark artık üretilmiyor. Havada on dakika kalabilen bin seksen çözünürlüğünde iki aksis gimbal'ı olan bir drone. Ama akıllı modları var. Elle takip özelliği, fotoğraf çekme, e, takip özelliği, Active Track dediğimiz. Bunlar Spark'ın içerisinde. Spark'ın e, tahtını ciddi anlamda sallayan yeni bir model çıktı. Mavic Mini. otuz dakika havada kalabilen, üç aksis gimbal olan iki nokta yedi K. Şehir içinde üç yüz metre ile beş yüz metre arasında sinyal mesafesi olan, bence sıfırdan başlayanlar için çok doğru bir cihaz. Yönlendirme gibi olmasın ama gerçekten güzel bir alet. Taşınabilirlik, havada kalma süresi, üç aksis olması, iki nokta yedi K olması, bunlar güzel şeyler ama bu cihazımızda hiç sensör yok. Spark'ta demin hızlı geçtim, özür dilerim. Spark'ın ön sensörleri vardır. Bu sensörlerle ilgili videonun sonunda bekleyenler, izleyenler görecekler. Bir bilgi vereceğim. Çok çok önemli bir bilgi. Ee, Spark'ı anlattık, Mini'yi anlattık, Tello'yu anlattık. Şimdi nereye geçiyoruz? Air'e geçiyoruz. Air'de ne var? Önünde ve arkasında sensör olan dört K çözünürlüğe sahip, e, özellikle dinamik range'i, yani renk doygunluğu başarılı bir cihaz. Ama o da Wi-Fi olduğu için sinyal mesafesinde ciddi kayıplar yaşıyor. Şehir içinde üç yüz beş yüz metrede sinyal kopmalarıyla karşı karşıya. Bir diğer modelimiz Mavic Pro. Bence D J I'nin amiral gemisi. OcuSync teknolojisi. OcuSync bu arada nedir? E, radyo frekansı üzerinden iletişim, Wi-Fi gibi değildir. Ciddi mesafeler kat edebilen alt modellerle kıyasladığımız zaman E, muhteşem bir alet. otuz otuz beş kilometre saate kadar dayanabilen, rüzgar direnci olan, e, dört K kamerası olan bir cihazdır. Yalnız burada bir dipnot geçeyim. Mavic Air'ın kamerası Mavic Pro'dan daha iyidir. Ama rüzgar direnci ve sinyal mesafe, mesafesi zayıf olduğu için Pro bir adım öne çıkıyor. Kısa mesafelerde canlı renk, doygun renk isteyenler için benim önerim Air. Aa, bir de ne var? Air iki var. Yeni çıktı. E, ciddi bir satış e, patlaması yaşıyor. Stok yetiştiremiyoruz. Herkes sırada, ön siparişi vesaire bekliyor. Air ikide neler var? Air ikide dört K elli F P S var. dört K elli F P S ne demek? Önceki videolarda kare aralığını anlatmıştım. Bir kare yirmi beş fotoğraftan oluşur. dört K'da elli kare demek çok muazzam bir şey. Sadece Phantom dört Pro'da ve Osmo Pocket'ta var bu kamera. sekiz K Hyperlapse var. Sinyal mesafesiyle ilgili muazzam bir sistemimiz var. Radyo frekans sistemimiz. OcuSync iki var. Mavic iki Pro'da olan sadece bir özellik. Onun haricinde otuz dört dakika havada kalması var. Bunlar gerçekten Air ikiyi çok çok öne çıkartıyor. Diğer modelleri saydığım zaman onlarla kıyasladığımızda muazzam bir cihaz Air iki. Özellikle takip özelliğinde diğer modellerin çok üstünde, hatta bir üst versiyon olan, hatta çok üst versiyon olan Mavic ikiden de iyi olduğu iddia ediliyor. Test ve karşılaştırma videolarında da kendini gösterdi. Ama çok yaygın olmadığı için, satışı çok az olduğu için şu an Türkiye'de kullanıcı sayısı, benim de maalesef test etme şansım olmadı. Şu an için yok. Ve ne var? kırk sekiz megapiksel fotoğraf var. Yüksek çözünürlükte bir cihaz. Bu cihaz alınır mı? Yeni başlayan insanlar teknik ve teorik anlamda kendilerini hazır hissediyorlarsa, yeterli donanıma sahiplerse ve kendilerine güveniyorlarsa bence alınır. Yani önceki modelleri aldığı zaman belli bir süre geçtikten sonra Air ikiye tekrar dönüş yapmak isteyecekler çünkü. Bu sefer ellerindeki cihazı satıp yeni bir modele geçerken kayıplar yaşayabilirler ister istemez ikinci el piyasasından dolayı. E, o yüzden Air iki daha mantıklı geliyor kulağa. Ve ne var? Mavic iki serisi var. Mavic iki serisinde bir inç sensör var. E, yirmi megapiksel Hasselblad kamera var. E, çok çok başarılıdır. elli kilometre saate kadar rüzgar direnci var. OcuSync iki var. Hyperlapse özelliği var. Ya bu e, çözünürlük olarak, kalite olarak on bit var. İşlenebilirlik anlamında videonun. Kesinlikle Mavic ikiyi Pro kendini hepsinden ön planda tutuyor. Hobiciyim, sıfırdan başlayacağım. Mavic iki Pro almalı mıyım? Ya kendinize güveniyorsanız, yeterli deneyime sahipseniz bence alınır. Bütçeniz de müsaitse tabii ki buna. E, doğru bir tercih olur. Çok başarılı bir cihaz. Bir önceki videoda anlatmıştım. Ne anlatmıştım? Air iki mi, Mavic iki mi diye. Bunlara artık diğer videolarda bakabilirsiniz. Buradaki tercihi size bırakıyorum. Fiyat, performans ve bütçenizle orantılı. Drone'da iyi pilot nasıl olurum? Drone'da iyi pilot nasıl olursunuz biliyor musunuz? Bol bol teorik yaparak, yeterli donanıma, bilgiye sahip olarak. Bunun için bizim D J I Türkiye Facebook grubunu, e, fotoğraf ve videoları görmek için D J I Türkiye Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. E, benim cep telefonu numaram hemen hemen her yerde var zaten. Bu videoyu da ekleyeceğim. Arayıp sormak isterseniz, mesaj olarak göndermek isterseniz oradan da iletişim kurabiliriz. E, Cihaz alırken öncelikle şuna dikkat edin. Ucuza mal etmekten ziyade konuya hakim ve sadece işi drone olan, drone satışı olan insanlara ve teknik servisi olan insanlara yönelmenizi öneririm. Bu biraz reklam kokuyor gibi olabilir ama bu piyasada tek ben değilim. Bu iş yapan benden başka arkadaşlar da var. Araştırıp kendiniz karar vermelisiniz ve karşınızdaki doğru muhatabı bulmalısınız. Size e, donanım anlamında katkı sağlayabilecek insanlar olmalı. O yüzden cihaz seçiminden önce alacağınız yeri de seçmeniz gerekiyor. Mutlaka ona da önem gösteriniz lütfen. Videonun sonunda bir şey söyleyeceğim demiştim. Unutmadan onu da ekleyeyim hemen. E, dronlarımızdaki sensörler kırk santimetre karenin haricinde hiçbir engeli görmez. Hani sensörüm var cihazın üzerinde, sensörden dolayı bir şey olmaz, istediğim gibi uçarım algısına lütfen kapılmayalım. Örnek vereyim, yüksek gerilim hatları, elektrik direkleri, ağaç dalları, bu takım ağaç dalları, bu takım ufak engellerde cihazımızın sensörünün algılaması maalesef mümkün değil. O yüzden sensöre güvenip uçuş yaptığımız zaman ya bunda sensör vardı, niye takıldı, neden çarptı, neden düştü drone'um diye lütfen sorgulamayın. Çünkü bu sensörler en gelişmiş modelde bile, en üst seviyede bile e, işe yaramayacaktır. kırk santimetre karenin ufak, kırk santimetre kareden ufak hiçbir engelde bu dronların sensörleri e, size fayda sağlamayacaktır. Otomatik olarak da kaza ve kırımla sonuçlanacaktır. Lütfen sensörlerimize güvenip çok riskli uçuşlar yapmayalım. Sonunda e, kırım ve kazalar kaçınılmaz. Anlatacaklarım bu kadar. Daha detaylı bilgiye sahip olmak istiyorsanız ben e, danışmanlık da yapıyorum bu konuda. Yaşadığınız il, uçuracağınız hava şartları, almak istediğiniz netice, bunlarla ilgili de bilgiye sahip olmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Size yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım. Herkese güzel, kırımsız, keyifli günler dilerim. E, bu hobiye hepinizi bekliyoruz. Doğru kurallar içerisinde, kurallarla ilgili bir video daha çekeceğiz. E, sağlıklı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.